Herkese yeniden merhaba. Sosyal Bilgiler altıncı sınıf iki bin on sekiz bursluluk sınavında çıkmış soruları çözeceğiz bugün. yirmi beş tane soru var ama bazı müfredatta değişiklikler olduğu için bazılarını atlayacağız çocuklar. Çünkü beşinci sınıfa kayan konular var. Onları işlemeyeceğiz. Bunun dışındaki soruları çözeceğiz. Bunlar üzerine konu anlatımlarımızı hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Evet, birinci sorudan başlıyoruz çocuklar. Atatürk'ün bilimsel çalışmalarda kullanılmasını istediği dil aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, Atatürk Türk milliyetçiliğini önemseyen birisi. O yüzden daha çok neyi e, bilim dili olarak kabul etmiştir sizce? Türkçe doğru cevap olacak. Evet, ikinci sorumuz beşinci sınıf konularından bir tanesi. E, onu o yüzden atlıyorum. Üçüncü sorumuz. Bu metne göre Bilge Kağan Türk milletinin aşağıdakilerden hangisini öğütlemektedir diyor çocuklar. Ee, Türk milleti kendine gel, aklını başına devşir, İtaatsizliğin yüzünden seni kalkındırmış bilgili kanuna ve zenginleşmiş kalkınmış güzel yurduna karşı kendin yanıldın, kötülük getirdin, kendine gel demiş. Burada daha çok itaatsizlik demiş. Bakın itaatsizlik ne demek? Ee, otoriteye, devlete baş kaldırmak. İtaatsizliğin yüzünden seni kalkındırmış bilgili kanuna, yani devlet başkanına ve zenginleşmiş, kalkınmış güzel yurduna, yani devletine karşı kendin yanıldın, kötülük getirdin demiş. Doğru cevap burada ne olacak çocuklar? Devlete bağlılık olacak. Evet, dördüncü sorudan devam ediyoruz. Bu bilgiye göre Uygurlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Uygur ekonomisinde, evet, Uygur ülkesiyle Çin arasında sayıları altmış sekize ulaşan gümrük kapıları açılmış. Bu kapılara atlarla gıda maddeleri getirilmiştir. Satılan mal üzerinden gümrük vergisi alınması bir düzene bağlanmıştır. Gümrük kapısı neydi çocuklar? Ülkeler arasında e, giriş çıkışları kontrol etmek amacıyla daha çok ticari amaçlarda açılan kapılara biz gümrük kapısı diyoruz. Buraya giriş çıkışlarda da bazı vergiler devletler tarafından alınıyordu. Hemen aşağıya iniyoruz. Bakalım bununla ilgili ne söylenebilir? Uygur ekonomisinde ticaretin büyük bir payı vardır. Çin kültürü inançları Uygurları derinden etkilemiştir. Uygurlar her zaman Çinlilerle barış içinde yaşamışlardır. Çinliler Uygurlara canlı hayvan ve ipek satmışlardır. Burada şöylece baktığımızda B, C ve D şıklarında çocuklar bilgiler var ama bunlar yukarıdan çıkartılabilecek sonuçlar değil. Ama bakıyoruz ki A şıkkında Uygur ekonomisinde ticaretin büyük bir payı olmuştur. Doğru cevap gümrük vergisi alınmış, bir düzene sokulmuş. Bunların hepsi nedir çocuklar? Bir gelir, bir getiri olarak karşımıza çıkıyor. Doğru cevap A şıkkı. Beşinci soruya geldik. Türkler hangi savaştan sonra kitleler halinde Müslüman olmuşlardır?
Kitleler halinde Müslüman olmaları e, Bedir Savaşı, Talas Savaşı, Malazgirt Savaşı, Pasinler Savaşı. Burada doğru cevap Talas dediğinizi duyar gibiyim çocuklar. yedi yüz elli bir yılında Abbasilerle Çinliler karşı karşıya geliyordu ve Türkler yedi yüz elli bir yılında yapılan bu savaşta e, geçmişten beri bizim düşmanımız olan, e, ezeli düşmanımız olan Çinlilere karşı Araplara, Abbasilere yardım ettiğini duyuyoruz. Ondan sonra da Müslüman olmaya başlamış Türkler diyoruz kitleler halinde. Doğru cevap B şıkkı olacak. Peki burada e, Malazgirt Savaşı ile ilgili ne söyleyebiliriz? Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı. Pasinler Savaşı e, nedir? O da bin kırk sekiz yılında Pasinler Erzurum'da yapılan bir savaş. Erzurum'da yapılan bu savaştan sonra Anadolu'ya Türkler yavaş yavaş gelmeye başlayacaklardı çocuklar. Anadolu'yu tanıma amaçlı gelmişler ve e, buradaki Gürcü, Bizans'a bağlı Gürcü Ermeni birliklerle savaşlar yapmışlardı. Buna da Pasinler Savaşı deniyor. Burada doğru cevap çocuklar Talas Savaşı. Peki burada geçen Bedir Savaşı nedir? Bedir Savaşı da Peygamber Efendimiz zamanında müşriklerle, Mekkeli müşriklerle yapılan savaşlardan bir tanesi. Bedir kuyularının etrafında yapılan bir savaştı. Bedir Savaşı. Doğru cevap B. Talas Savaşı olacak. Altıncı soruya geldik. Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusunu yenilgiye uğratarak Anadolu kapılarını Türklere açan Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Selçuklu hükümdarını soruyor bakın. Malazgirt Savaşı'ndaki e, Bizans ordusunu yenilgiye uğratan e, kişi hükümdarı soruyor. Doğru cevap ne olacak çocuklar? Sultan Alp Arslan olacak. E, doğru cevap bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı. Peki bu Malazgirt Savaşı günümüzde hangi ilimiz sınırlarında yapılmıştır? Bununla ilgili bir bilgi verelim çocuklar. Muş, günümüzde Muş'un Malazgirt ilçesi var. Orada yapılmıştır bu savaş. Peki diğer sorumuza geldik. Yedinci soru. Tarihimizdeki ilk minyatür örnekleri hangi Türk topluluğu dönemine aittir? Minyatür örnekleri. Minyatür örneği demek. Minyatür nedir? Küçük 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 resimlerdir çocuklar. E, resim sanatının ilk gelişmesiyle ilgili e, şeyler karşımıza Uygurlar dönemine döneminde çıkıyor. Uygurlarla ilgili bir de şunu biliyorduk değil mi? E, yerleşik hayata geçen ilk Türk devletiydi. Uygurlarda çocuklar minyatür sanatı gelişmiştir. sekizinci soruya geldik. Aşağıdaki dönemlerden hangisinde Türk milleti ilk kez devlet yönetiminde temsil edilme hakkını elde etmiştir? Yani seçme hakkını kullanmıştır. Seçme hakkını ve seçilme hakkını kullanmıştır. Birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Osmanlı Hanedanı, hanedanından olan Osmanlı Padişahı ikinci Abdülhamit döneminde bin sekiz yüz yetmiş altı yılında e, bir meclis açılmıştı çocuklar. Bu meclis E, halk tarafından seçilen kişilerin olduğu bir meclisti. Meclis-i Mebusan, bir de Meclis-i Ayan vardı, onda padişah seçiyordu. Yani ilk defa öyle de olsa padişah tarafından böyle bir izin verilmişti. Bakın birinci Meşrutiyet ile.
Dokuzuncu soruya geldik çocuklar. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması enerji israfına neden olur? Enerji tasarruflu ampuller kullanmak, bulaşık makinesini tam doluyken çalıştırmak, seyretmediğimiz zaman televizyonu kapatmak, odadan ayrıldığımızda lambaları açık bırakmak. Hemen cevap zaten karşımıza çıktı bakın. Odadan ayrıldığımızda lambaları ne yapacağız? Kapatacağız, açık bırakmayacağız. Evet, bir diğer sorumuz e, iklimlerle ilgili. Yaşadığımız yerde, bu kişinin yaşadığı yerde hangi iklim tipi görülmektedir diye sormuş bakın. Yaşadığım yerde insanlar eskiden beri ulaşım için develeri kullanırlar. Develer çok sıcak ve kurak hava şartlarında su içmeden uzun mesafe kat edebilirler. Yolculuk sırasında yaşanabilen kum fırtınaları yönümüzü bulmamızı zorlaştırır. Evet, burada da develer dediğine göre ne, ne diyeceğiz çocuklar? Çöl iklimi diyeceğiz. Artık ölçekle ilgili sorular çıkmıyor. Onu geçiyorum o yüzden. on ikinci soru. Aşağıdaki kaynak ve yararlanma şekli eşleşmelerin hangisi yanlıştır? Ormandan kağıt yara, e, şeklinde yararlanabiliyor muyuz çocuklar? Evet. Demir enerji üretimi bir dursun. Akarsu balıkçılık evet. Toprak seramik evet. Doğru cevap ne olacak çocuklar? Demir enerji üretimi olacak. Kömür deseydi olabilirdi ama demiri biz enerji üretmekte kullanmıyoruz. Hatta demiri eritmek için enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Evet, şöyle bir harita sorumuz gelmiş. Yukarıda anlatılan iklim tipi harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen yerlerin hangisinde görülür diye sormuş. Yazlar sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Kar yağışı ve don olayı ender yaşanır. Yani ender ne demek çocuklar? Az yaşanır. Yani e, çok görülmez demek. Bitki örtüsü makidir. Maki bitki örtüsüne ait yer neresiydi? Akdeniz'di çocuklar. Akdeniz iklimiydi. Peki burada Akdeniz iklimi hangisinde görülür çocuklar? Evet, üç numarada Adana, Çukurova'da orayı göstermiş bakın. Ee, görülür. Doğru cevap C şıkkı olacak. on dördüncü soruya geldik. Bu farklılığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Kars ile Iğdır arasındaki mesafe yakın olmasına rağmen Iğdır'ın yıllık ortalama sıcaklığı yaklaşık yedi santigrat derece daha fazladır. Yani aslında birbirine çok yakın iller, e, sınır kom-, komşu, e, iller bunlar. Bu, e, bu kadar farklılığın nedeni, bu farklılığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş çocuklar. Bitki örtüsü, yükselti değerleri, toprak özellikleri, yağış miktarları. Evet, buradaki fark nedir biliyor musunuz çocuklar? Yükselti değerleri. Iğdır daha alçaktadır çünkü. Iğdır bir mikroklima alanıdır. Çevresine göre alçakta kalmış bir alandır. Çukurda kalmıştır. O yüzden de biraz daha korunaklıdır. Ve, e, Kars, Erzurum ve çevresindeki diğer illere göre, Ağrı'ya göre mesela daha sıcak bir iklime sahiptir diyoruz Iğdır. Doğru cevap B şıkkı olacak. on beşinci soruya geldik çocuklar. on beşinci soruda da harita üzerinde numaralandırılmış bölgelerden hangisi bu yerlere örnektir? Bakalım yukarıda açık açıklama neymiş? Sanayisi gelişmiş olan bölgelerin nüfusu yoğundur. Bu bölgeler ekonomik açıdan gelişmiştir. Evet, şimdi biz buradan sanayisi gelişmiş olan yeri bulmaya çalışacağız çocuklar. Bize bir harita bilgisi sormuş. Hemen şöyle bir bakalım.
dört numaranın olduğu yer neresiydi? Asya kıtası, Asya, Asya kıtasının Sibirya yukarı kısımlarını sormuş bakın. İklim sert, e, elverişsiz bir ortam var. dört numara olamaz. Sanayisi gelişmiş soruyordu. üç numaraya bakıyoruz. üç numarada Afrika'nın kuzeyini vermiş. E, çöllerle kaplı bir alanda Afrika kıtası biliyorsunuz. Sanayisi çok gelişmiş değildi. üç de olamaz. iki numaraya bakıyoruz. iki numara Güney Amerika kıtasında e, daha çok işte ekvator ve çevresinde olduğu, işte Amazon ormanlarının olduğu, e, e, bir Amazon nehrinin geçtiği alanları göstermiş bakın. Burada da çok geliştiğini söyleyemeyiz. Ama bir numara Amerika Birleşik Devletleri'nin e, doğu kıyıları çocuklar. E, dünyanın en gelişmiş sanayisine ait yerlerin olduğu yerlerden bir tanesi. Hatta bugün bildiğimiz işte büyük teknoloji devleri, Google gibi, Facebook gibi, Twitter gibi alanların büyük bir bölümü de buralarda e, yer almaktadır çocuklar. Evet, doğru cevap bir numaralı alan olacak. Hemen bir başka soruya bakıyoruz. on altıncı soruya geldik. Selim Bey yaşadığı soruna çözüm ararken numaralandırılmış cümlelerin hangisinde haklarını kullanmıştır? Haklarını kullanmıştır. Selim Bey sokağın çok karanlık olduğunu fark ederek çantasından el fenerini çıkarıp yolunu bulmaya çalıştı. Okuldan evlerine dönmeye çalışan çocuklara yardım etti. Sabah muhtara giderek işini ihmal ettiğini söyledi ve muhtarla tartıştı. Daha sonra belediyeye gidip durumu anlatan bir dilekçe yazdı ve dilekçeyi yetkililere teslim etti. Yukarıdakilere baktığımızda çocuklar yani insani olarak yapılması gerekenlerden bahsediyor ama en alt kısımda dört numarada gidip belediyeye bir dilekçe vermek siyasi bir haktır bakın. E, haklarımızı aramayla ilgilidir. Doğru cevap dört olacak. Peki on yedinci soruya geldik. Verilen örnekler ülkeler arasındaki ilişkilerde aşağıdakilerden hangisinin gelişmesine katkıda bulunmaz? Türkiye iki bin yedi yılında deprem afeti yaşayan Peru'ya ve sellerle boğuşan Bulgaristan'a destek olmuştur. Japonya bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Marmara depremi nedeniyle Türkiye'ye beş yüz adet prefabrik konut göndermiştir. Yani biz başkalarına yardım olmuşuz, onlar başkaları da bizlere yardımcı olmuşlar. Hangisine gelişme, gel, e, hangisinin gelişmesine katkıda bulunmaz diye sormuş. Dayanışma. Ülkeler arası ilişkilerde aşağıdakilerden hangisinin gelişmesine katkıda bulunmaz? Dayanışma, rekabet, işbirliği, yardımlaşma. Evet, burada işbirliği, yardımlaşma ve dayanışmanın aslında birbirine benzer şeyler olduğunu görüyoruz. Ama rekabet, burada rekabetten söz edemeyiz çocuklar. Daha çok ne var? Yardımlaşma söz konusu. on sekizinci soruya geldik. Bu konuşmada Harun Melek'i aşağıdaki verilen hangi konuda uyarmaktadır? Bizim ülkemizde düşünce özgürlüğü anayasayla güvence altına alınmıştır. Harun da diyor ki ama bu özgürlüğün kullanılması, suçların önlenmesi, suçların cezalandırılması, başkalarının özel ve, özel ve aile hayatının korunması gibi durumlarda sınırlandırılabilir. Yani şunu demek istemiş aslında Harun, bazı durumlarda sınırlamalar getirilebilir.
Buna bakacağız. A şıkkında demiş ki özgürlüklerin gerekli durumlarda kısıtlanabileceği hangisi hangi konuda uyarmaktadır? Bu oluyor. Evet ama diğerlerine de bir bakalım. Demokratik toplumlarda tüm insanların eşit olduğu, her düşünceye saygılı olması gerektiği, temel hakların vazgeçilmez olduğu. Evet, doğru cevap ne olacak çocuklar? A şıkkı olacak. Gerekli görülürse zaman zaman kısıtlamalara gidilebilir. on dokuzuncu soruya geldik. Buna göre Meltem meslek seçimi yaparken durumlarından hangilerine dikkat ederse doğru bir karar verebilir. Meltem iş yaşamında başarılı, mutlu, üretken bir birey olmak istiyor. Ancak hangi mesleği seçmesi gerektiği konusunda kararsızlık yaşıyor. Meslek seçerken kişisel özellikler önemli midir? Evet. İlgi ve yetenekler önemli midir? Evet. Mesleğin iş imkanları önemli midir? Evet. Doğru cevap ne olacak çocuklar? bir, iki, üç olacak. Evet, yirminci soruya bakıyoruz. Bu durum aşağıdaki hangi temel hakla güvence altına alınmıştır diye soruyor. on sekiz yaş üzeri akli dengesi yerinde olan herkes organlarını bağışlayabilir. Kişiler organ bağışladık, bağışladıklarını mutlaka yakınlarına paylaşmalıdır. Çünkü bir kişinin beyin ölümü gerçekleştiğinde yakınları izin vermedikçe kişinin herhangi bir organı alınamaz. Burada daha çok neden bahsediyor çocuklar? Ölsek bile bizim e, neyimiz vardır? Kişi dokunulmazlığımız vardır. Yani vücudumuzun bütünlüğüne ne yapamazlar? Dokunamazlar. Ama biz izin verirsek öldükten sonra organlarımızı başkalarına bağışlayabiliriz. Akrabalarımıza bunu söylersek onlar da izin verirler. Yani doğru cevap burada ne oluyor çocuklar? Kişi dokunulmazlığı olmuş oluyor. Evet. Şimdi e, hep söylüyoruz bakın yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinci sorular din kültürü ve sosyal bilgiler açısından benzer sorular çocuklar. Eğer e, din kültürü kısmından yapamıyorsanız sosyal bilgiler kısmından yapın. Sosyal bilgiler kısmından yapamıyorsanız din kültürü kısmından yapın. Yani bu beş soruyu kesinlikle yanlış yapmayın çocuklar. Sağlamasını mutlaka yapın. E, bu soru beşinci sınıflarla ilgili, o yüzden atlıyorum. yirmi iki. Büyük Selçuklu Devleti aşağıdaki savaşların hangisinden sonra kurulmuştur? Büyük Selçuklu Devleti hangi savaştan sonra kurulmuştu? bin kırk Dandanakan Savaşı çocuklar. Bu savaşı kiminle yapıyordu Büyük Selçuklu Devleti? Gazneli Devleti ile yapıyordu. İki Türk devleti karşı karşıya gelmiş ve Gazneliler bu savaşta yenilerek yıkılma sürecine girmişler. Ee, Büyük Selçuklu Devleti ise artık bin kırktan sonra bakın yükselme dönemine doğru gidecek. Sultan Alparslan döneminde bin yetmiş birde Malazgirt'te Bizans'ı yenerek Anadolu'nun kapılarını Türkler açacak. Sonra da, sonrasında da Anadolu Türk yurdu haline gelecek. Evet, yirmi üçüncü soru. Türkiye'nin boğazlara sahip olması aşağıdaki konulardan hangisine önemini artırmıştır? Tarım, madencilik, ulaşım, sanayi. Boğazlar dediğine göre İstanbul ve Çanakkale Boğazı gibi boğazların olması daha çok neyle ilgilidir çocuklar? Ulaşımla ilgilidir. Evet, son iki sorumuza geldik. yirmi dördüncü soru. Buna göre Atatürk'le ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Atatürk, Türk tarihini bilimsel yöntemlerle araştırması ve bu konularda çalışmalar yapılması için Türk Tarih Kurumu'nun açılmasına öncülük etmiş ve çalışmalara bizzat katılmıştır.
Daha çok neyle ilgilenmiş, ilgilendiğini söylüyor çocuklar burada aslında. Sosyal bilimlerin gelişmesine önem gösterdiği aslında burada anlatılmış. Bu gibi sorularda bakın hemen din kültüründen de kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda şıkları da okuyalım. B. Ekonomik ve askeri gelişmelere öncelik verdiği, Türk dilinin gelişmesi için çalıştığı, teknolojik gelişmeleri desteklediği. Burada daha çok Türk tarihi ile ilgili bakın bilgiler vermiş. Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu'nun açılması daha çok neyle ilgilidir çocuklar? Sosyal bilimlerin gelişmesine verdiği önemi gösterir. yirmi beşinci soru. Alışverişlerde ödenen paranın bir kısmının vergi olarak devlet hazinesine aktarılmasını sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Ee, böyle bir durumda ne yapmamız lazım? Fiş almamız lazım. Satın alınan ürünler uzun süreli kullanılmalıdır. Alışveriş sonunda satış fişi veya fatura alınmalıdır. Ürünlerin son kullanma tarihine bakılmalıdır. Alışverişte indirimden yararlanmalıdır. Evet, doğru cevap B şıkkı çocuklar. Alışveriş sonunda satış fişi veya fatura alınmalıdır. Evet, sorularımızı bitirdik. En güzel günler sizin olsun. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Sosyal Bilgiler gezegenine üye olursanız çocuklar, bundan sonra sınava kadar yapacağımız çalışmaları takip etmiş olursunuz. En güzel günler sizin olsun.